Kripto Takip kanalına hoş geldiniz. Tesla C E O'su Elon Musk, Dogecoin kurucusunun node'lar hakkındaki Twitter paylaşımına destek verdi. Musk'tan destek alan Twitter paylaşımında Marcus, node'ların önemli olduğunu çünkü işlemleri doğrulamaktan ve blok zincirini güncel tutmaktan sorumlu olduklarını açıklıyor. Marcus paylaşımında ayrıca işlem ücretlerini düşürmek için topluluğu bir nokta on dört nokta dört Dogecoin yükseltmesini indirmeye çağırıyor. Buna ek olarak Musk daha önce yaptığı bir açıklamada Dogecoin işlem ücretlerinin düşmesinin süper önemli olduğunu ifade etmiş, böylece şaka coin'inin geçerli bir ödeme yöntemi haline geleceğini dile getirmişti. Dogecoin kurucusu ile Twitter aracılığı ile etkileşime girdikten sonra Musk, Marcus'u Twitter'dan takip etti. Marcus ise Musk kendisini takip ettiği için artık kötü tweetler paylaşmayı bırakacağını dile getirdi. Bunlara ek olarak bilindiği gibi Elon Musk, zaman zaman yaptığı paylaşımlar ile şaka coinlerinin fiyatını yükseltiyor. Son olarak Musk'ın Floki Inu köpeğinin fotoğrafını paylaşmasının ardından Shiba Inu fiyatında çok ciddi artışlar yaşanmıştı. Yükselme potansiyeli taşıyan coinlerden, güzel karlar elde edebileceğiniz ön satışlardan ve diğer önemli kripto haberlerden anında haberdar olabilmek için diğer videolarımızla göz atmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.